Çarpıcı köşe yazılarını dinlemek için kanalıma abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Dünyayı bekleyen büyük tehlike. Tanrı'yı Kıyamete Zorlama isimli kitap iki bin yılında yayınlandı. iki bin yılı, Hazreti İsa sonrası ikinci bin yıl, milenyum çağına girilirken, Westfalya sonrası, yeni dünya düzeni ve yeni uluslararası düzenin temeli de atılıyordu o tarihte. Bugün yaşadıklarımızın çoğu, o gün temeli atılan projelerin bir devamıdır. Peki, Huntington'un Medeniyetler Arası Çatışması ne zaman yayınlandı? bin dokuz yüz doksan altı. Fukuyama'nın Tarihin Sonu ne zaman yayınlandı? bin dokuz yüz doksan iki. S S C B bin dokuz yüz doksan bir'de dağılmıştı değil mi? O zaman tehlikenin rengi, kırmızıdan yeşile dönmüştü. Bir soğuk savaş biterken, İslam'a karşı yeni bir soğuk savaş başlatılıyordu ama olmadı. Onun yerine, radikal İslam'a karşı sopa, ılımlı İslam'a karşı havuç göstereceklerdi. B Ç G Batılıların elindeki sopa, Gülen hareketi ise havuç olacaktı. Çoğunluk havuçu seçince kendimizi Büyük Orta Doğu Projesi, yani B O P içinde, Haçlı İttifakı'nın ileri karakolu olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin yanında bulduk. Arap Baharı'ndan söz edilmeye başlanıyordu. Temmuz iki bin dörtte G sekiz zirvesinde Baba Bush, B O P'tan söz etti. Türkiye o ülkelere örnek olacaktı. bin dokuz yüz doksan yedi'de yirmi sekiz Şubat olayı yaşandı. Ergenekon, Balyoz, FETÖ, P K K, P Y D oralardan geliyoruz. Önümüzdeki dönem çok daha önemli ve sancılı. iki bin yılında bu süreç bugünden yarına bitmeyecek. Yeni dünya düzeninin ve uluslararası düzenin inşası kolay olmayacak. Henüz aralarında liderlik, yöntem ve nihai hedef konusunda sorun var. Amerika Birleşik Devletleri dünyayı arkasına almak için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ni yeniden yapılandırmak istiyor. Veto yetkisine sahip daimi ülke ve geçici üye sayısını artırmak istiyor. Üye yapısı yeniden şekillendirilebilir ya da Hindistan, Kanada, Avustralya, Mısır, Türkiye gibi ülkeler sistem içine alınırken üçte iki çoğunluk kuralı getirilebilir. I M F, Dünya Bankası, F A O, D S O, UNESCO, U N H C R gibi yapılar yeniden düzenlenirken denetim ve yargılama yetkisi artırılabilir. Birleşmiş Milletler, diğer bir takım uluslararası örgütlerle de ilişkilendirilebilir. Tabii bütün bunlar, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail aksında şekillendirilmeye çalışılacaktır. Zaten nihai hedefte bu örgütlere de gerek kalmayacak onlara göre.
Bu global resetçiler öyle anlaşılıyor ki, tüm dünyada bir yandan hükümetleri kontrol altında tutmak için destekler gibi görünürken, öte yandan halkı ve muhalefeti iktidara karşı destekleyecek ve kışkırtacaklar. Ekonomi, para, siyaset, medya, sivil toplum kuruluşlarının üzerinden ülkeleri kontrol etmeye çalışacaklar. B C G FETÖ denkleminde olduğu gibi havuç ve sopa politikası uygulamaya devam edecekler. Göreceksiniz, global mafya ve her çeşit terör örgütü güçlenecek. Kontrol dışı para hareketlerini takip edip, el koyacaklar. Kabalistik kehanetlere göre zina ve hayasızlık, iffetsizlik, Nuh peygamber zamanındakinin de ötesine geçecek. Zulüm artacak. Devleti yönetenlere, zulüm ve ehliyetsizlik, liyakatsizlik, yolsuzluk, rüşvet ve torpil sebebiyle güven kalmayacak. Halk, resmi kişi ve kurumların sözüne güvenmeyecek. Para, pul olacak. Kilise ya da dini topluluklarla hükümetler arasında ihtilaflar çatışmaya dönecek. Dindar Yahudiler, laik Yahudilere saldıracak. Düzen bozulacak. Açlık, yoksulluk ve hırsızlık artacak. Tevbe ve dua çağrıları çoğalacak. Ülkeler bir yandan kendi içinde çatışırken, öte yandan hükümetler kendi aralarında kamplara ayrılıp ittifaklar kurulacak, ittifaklar arası savaş tüm dünyaya yayılacak. Yıkım ve ölümler, hastalıklara ve göçlere sebep olacak. Doğu ile Batı'nın iki uç ülkesi, kendi müttefiklerini yanlarına alarak savaşacaklar. Musevi din bilginlerinden çoğu ölecek ve cemaatlerine rehberlik eden fazla kimse kalmayacak. Daha önce olmayan şeyler yaşanacak. Müslüman kaynaklar, bu süreçte, Mehdi, Mesih yanında Dabbetül Arz'ın ve emanet sandığının zuhurunu ve Yecüc Mecüc fitnesini bekliyor. Müslümanların yoğun yaşadığı coğrafya olarak kıyamet coğrafyası, Kaf Dağı'ndan yani Kafkasya'dan başlar. Hazar'ın batısı Yecüc Mecüc koridoru, Hazar'ın doğusu ise Horasan'dan başlayarak Afganistan üzerinden, Basra'dan Mısır'a ulaşır. Anadolu coğrafyasında, İzmir merkez olmak üzere Ege bölgesindeki yedi kiliseden Hatay üzerinden Urfa'ya kadar uzar. Antep, Maraş, Kilis, Gavur Dağı, Gavur Gölü, Amikovası, Amanoslar'dan başlayan bu bölge Kıyamet Savaşı'nın coğrafyası olarak bilinir. Burada Nil ile Fırat arasına dikkat. Kudüs ve Şam, Halep, Bağdat, Necef, Mezopotamya coğrafyadaki en önemli noktalar. Bugün İran'da başlayan ayaklanma uzun sürecek bir krizin başlangıcı olabilir. Bu kriz, aynı zamanda Şia'nın krizi olacak. Hazar Havzası'nı etkileyecek, Afganistan ve Pakistan'ı da etkileyecek, Körfez'i de.
Irak'ı ve Suriye'yi etkileyecek. Tabii Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, İsrail ve Fransa'nın bölgedeki hesaplarını da etkileyecek. İran ve Irak'taki siyasi kaos, Mehdiyet konusundaki tartışmaları da tetikleyecektir. Yine diğer önemli olayların yaşanacağı, kıyamete ilişkin büyük alametlerin yaşanacağı diğer önemli bir coğrafya ise Kızıldeniz, Basra Körfezi arasında kalan Arap Yarımadası. Burada Yahudilerin Meşih'ı ile Hristiyanların beklediği Mesih aynı kişi değil. Ama Yahudiler baskın çıkacak, Hristiyanlar onlara tabi olacaklar. Müslümanlar bu hesaplaşmada farklı bir yerde duracaklar. Müslümanların ülkeleri ve halkları karşı karşıya gelirken, Müslüman ülkelerde kendi aralarında bölünecekler. Dolayısıyla Müslümanlar siyaseten, iktisaden ve sosyolojik olarak zayıflamış olacak. Bu durumda İslam dünyasında zayıf imanlılar irtitad edecek bu rivayetlere göre. Yahudilerin meşihı tüm dünyada güçlü ve itibar sahibi olacak. Dev şirketlere el koyup kaynakları halka dağıtacak, zayıflayan hükümetleri teslim alacak ve halka ise çok iyi davranacak. Sihir, büyü, illüzyon, teknoloji ile olağanüstü harikalar gösterecek ve kendine karşı olanları cezalandıracak. Küreselcilere karşı demokratları destekleyecek. Müslümanlar bu kişiyi hilebaz, düzenbaz, yalancı bir kişi olduğunu söyleyecek ve aralarında çatışmalar yaşanacak. Yalancı kişi, Müslümanlardan kendine gelenlere ikramlarda bulunacak. Merkezde Beni İsrail kabileleri olmak üzere, her kavme ayrı bayrak verecek ve onların milliyetçilik duygularını da okşayacak. Dini tercihlerini, kendi mesihiyetini kabul etmeleri halinde masumiyet bahşedecek ve yeni duruma göre her dinin kendi mesajına göre yeniden yorumlayarak reforma tabi tutacak. Onun medyası, o kişi sayesinde yeryüzünde bereket ve huzur geldiğini ilan edecek. Bu konuya birkaç gün ara verip devam edeyim. Tekrar söylüyorum, geleceği yalnız Allah bilir. Herkesin bir planı vardır, Allah'ın da bir hükmü vardır. Galip olacak olan onun hükmüdür. Bunları bilmemizin şu faydası var, onların inancı ve bu inancın yön verdiği akıl, irade ve inançlarıdır. Siz elinizde bir fidanla bahçeye çıkmışken, biri size gelse, birazdan kıyamet kopacak dese, siz önce elinizdeki fidanı dikin. Sabırlı olalım.
Elbette zor zamandayız, tedbirli olalım. Çok tevbe ve dua edelim. Sabırlı olalım. Kardeşlerimizle birlikte hareket edelim ve her şeye hazırlıklı olalım. Cömert ve merhametli olalım. Başkalarına yardım edelim ki Allah da bize yardım etsin. Çünkü biz, ahir zaman peygamberinin ümmetiyiz. Selam ve dua ile.